Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün birlikte soğuk baklava yapacağız. Bu aralar biliyorsunuz ki çok ünlü ve lezzeti olarak da herkesten tam not alıyor. Şimdi soğuk baklavamızı yapımına geçmeden önce söylemek istediklerim var. Ben sütünü biraz bol yapıyorum ki zaten soğuk baklavadaki püf nokta bu. Baklavaların sütün içerisinde biraz kalması. Ve bunu videomun sonunda da söyledim. Şimdi söyleyeceğim. Keserken biraz daha hızlı kesmemiz gerekiyor. Çünkü ben bu köşeleri biraz kuruttum maalesef keserken. Onun dışında soğuk baklavamız gayet istediğimiz gibi kıvamı oluşuyor. Şöyle de çıtırlığını da göstermek istiyorum. Üzerine Antep fıstığı tozu ben sepeledim. Siz ne isterseniz ona göre ekleyebilirsiniz. Şimdi soğuk baklavamızın yapımına geçiyoruz. Soğuk baklavamın şerbeti için ilk olarak 6 su bardağı şekerimi tencereye ekleyeceğim. Üzerine de 1,5 litre kadar süt ekleyeceğim arkadaşlar. Sütü ve yani şerbetin biraz fazla yapıyorum. Çünkü soğuk baklavadaki püf noktalardan biri şerbetin biraz daha bol olup baklavaların içerisinde tek sütün fazla olması. Şimdi sütümü ekliyorum. 1,5 litre sütümü ekleyeceğim. İlk etapta 1 litre sütümü ekliyorum. 2,5 bardak daha ekleyeceğim. Ve son 2,5 bardağımı da ekledim. Bir kere karıştırıyorum. Şimdi 2 paket kremamı ekleyeceğim içerisine. Kremalarımızı da ekledik. Güzelce karıştırıp ocakta sütümüz kaynayana kadar şerbetimizi pişiriyoruz. Şerbetimiz olurken bu sırada tavama tereyağımı ekledim. Şimdi kısık ateşte tereyağımı eriteceğim. Tereyağımın üzerinde köpükler çıkmaya başladıkça onu da alacağım. Tereyağı veya katı margarin de kullanabilirsiniz. Tercih size kalmış. Şimdi tereyağımızı eritiyoruz. Şerbetimiz kaynadı arkadaşlar. Şimdi içerisine bir paket vanilya ekleyeceğim. Vanilya şart değil. Ben sadece sütlü tatlarda sevdiğim için bunu da ekliyorum. Ve güzel bir aroma verdiğini duydum çevremden de.
Şimdi şerbetimizi soğumaya bırakıyoruz. Tatlımız sıcak, şerbetimiz soğuk olacak. O yüzden şerbetimizi soğumaya bırakıyoruz. Evet, şimdi tatlımızın için baklavalık yufkalarımızı hazırladık. Baklavalık yufkalarımız çok çabuk kuruduğu için arkadaşlar üzerini bir bezle mutlaka örtüyoruz. İlk etapta erittiğimiz tereyağından tepsimizi hafif bir şekilde yağlıyoruz. Sonrasında baklavalık yufkalarımız çok ince. Benim bu tepsime Şok Market'ten aldığım baklavalık yufkanın boyutu tam geliyor. İlk etapta ben iki kat iki kat olarak koyuyorum. Veya 3 kat da koyabilirsiniz. Fark etmez. Sonrasında tereyağı süreceğim. 20 adet koyduktan sonra fındık ya da fıstık ne dilerseniz istediğiniz harçtan koyup tekrardan baklavalık yufka koymaya devam edeceğiz. İlk harçtan fındıklarımızı koyduktan sonraki baklavalık yufkada her katına tereyağı süreceğim. Şimdikinde 3-3 koyup süreceğim arkadaşlar. 20. kata gelene kadar 3 kat tabi tereyağı sürdük arkadaşlar. Bu fındık koyacağımız kata tereyağı sürmüyoruz. Şimdi fındığımızı sepeliyoruz. Fıstık, ceviz istediğinizi kullanabilirsiniz. Ben fındık tercih ettim. Siz ne kullanmak isterseniz onu kullanabilirsiniz.
Şimdi kalan 20-20 yapıyorum. 20 adeti de tekrardan üzerine koyacağım. Teker teker yufkalarımı alıp bu sefer tek bir tane koyduğumda tereyağı süreceğim. Bu şekilde bir adet koyduğumuzda, yanlış koydum. Tepsimin boyutuna göre şöyle koyacağım. Her bir adet koyduğumuzda tereyağı gezdireceğiz arkadaşlar. 20 katın her katına fındığımızı koyduktan sonraki 20 katın her katına tereyağı sürerek yufkalarımızı yerleştirdik. Son yufkamızı da koyduk. Son yufkamızı tereyağımızı dilimledikten sonra koyacağız. Şimdi baklavamızı dilimleyip 180 derece ile 190 derece arasında ısıttığımız fırında pişireceğiz arkadaşlar. Evet, baklavamızı kestik. Üzerine de tereyağını sürdüm arkadaşlar. Çünkü yufkam keserken zaman kaybettim. Kurumaya biraz döndü. O yüzden tereyağı sürme aşamasını gösteremedim. Kestikten sonra üzerine de tereyağını sürüyoruz. Şimdi 190 derecede ısıttım ben fırınımı. Şimdi fırına gönderiyoruz. Evet, baklavamız gayet güzel pişti. İlk sıcağı da çıkmak üzere. Şimdi soğuk sütünü, sütün mutlaka soğuk olması gerekiyor. Soğuk sütü baklavamızın üzerine dökeceğiz arkadaşlar. Baklava sıcak, süt soğuk olacak.
Bir gece buzdolabında veya serin bir yerde bekleteceğiz arkadaşlar. Şerbetini çekecek. Zaten sütünü biraz fazla yaptığımız için dediğim gibi diğer baklava normal baklavadan farklı olarak şerbetini biraz daha fazla yapıyoruz bunun. Biraz da sütlü kalacak. Ama bir gece beklettiğimizde çok güzel yumuşamış bir şekilde olacak. Evet, baklavamızın şerbetini döktük. Şimdi baklavamızı buzdolabında veya serin bir yerde şerbetini çekmek için bırakıyoruz. En sonunda üzerine kakao sepeleyip servise hazırlayacağız. Baklavamızı bir gece dinlendirdik. Şimdi üzerine kakao çikolata rendesi sepeleyeceğim. Sonrasında servise hazır olacak. Evet, soğuk baklavamız hazır. Üzerine kakao çikolata rendesi, biraz da antep fıstığı tozu serptim. Baklavamızı ister biraz daha dinlendirebiliriz veya servise direkt hazırlayabiliriz. Şu anda servise hazır çünkü bir gece zaten şerbetini döktükten sonra beklettik. Ben keserken biraz oyalandığım için köşeleri biraz maalesef kurudu o esnada. Çünkü baklava yufkası çok çabuk kuruyor. Onun dışında ortaları tam istediğim gibi oldu. Köşeleri de keserken biraz oyalandığım için kurumaya döndü. Siz de yaparken biraz daha hızlı kesmeye ve köşelerde özellikle daha hızlı olmaya dikkat edin. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar.